Buna da alışacağım sanırım. Ben özür dilerim bugün için.
Dileme.
Gitmem gerekti. Mecburdum.
Değildin.
Neden bana böyle davranıyorsun?
Sen yanımda kalmak istiyorsun diye o adama vurdum. Senin için kavga ettim.
Ben de uzamasın diye geri döndüm işte. Ne var bunda?
Tüm bu saçmalıklar senin kararsızlıkların yüzünden. Benim kızımsan benimle kalırsın.
Bencillikten öleceksin. Ben senin kızın falan değilim. Ben Kayla'yım.
Seni uyardım. Sen kararını verdin. Bana geldin. Bundan sonra artık benimlesin. Bunu aklından asla çıkarma.
Bora, Meriç'i neredeyse bir haftadır görmüyorum.
Hayırdır, sen niye meraklandın bu kadar?
Yani Meriç'i biliyorsun, kavgaya karışmıştır bir şeydir. Sen daha iyi tanıyorsun.
Kimse Meriç'i yeterince iyi tanıyamaz. O ne kadar izin verirse o kadar tanırsın. Nereye kadar izin verirse oraya kadar gidersin.
Peki niye bu kadar üzgün, acı çekiyor? Neden kendine yardım edilmesine izin vermiyor ki?
Kural üç.
Fazla meraklı olma diyorsun, tamam anladık.
Ufaklık. Nereye böyle?
İçerisi kafamı şişirdi ya. Bahçeye çıkıyorum.
Ee, küçük hanım avamdan şikayetçi öyle mi? Tamam canım, siz merak etmeyin. Biz tez ahaliyi bu bahçeden dağıtırız.
Keyfim yok Semih. Görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika. Ben senin keyfini ne yerine getirir çok iyi biliyorum.
Ne?
Benim buluşum.
Şimdi bu mu yani büyük buluşun? Basket mi oynayacağız?
Ya bana inan, bak gerçekten çok güzel gelecek. Hadi bakalım. Göster hünerlerini. Gerçi sen o boyla topu potaya yetiştirirsen biz basketbol camiası olarak jübilemizi yapacağız.
At topu. At.
White girls can jump.
Seni uyardım, unutma. Kimlerle takıldığına dikkat et. Sen benimlesin.